Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım bugün için neler söyleyeceğiz. Herkes bu okumaya niyetini alabilir. Ayrım yapmıyorum. Şu anki aklınızdaki insanın güncel durumu nedir? Bana onu söylesin. Tutulma da oldu biliyorsunuz. Bu tutulmalar önemlidir arkadaşlar. Çünkü her geçiş olduğunda insanları etkiler. Partneriniz de etkilemiş olması lazım. <laughs> Bakın. Ay, hiç güleceğim yoktu ya. Şimdi bakın, aklınızdaki insan burada söylüyor da çok boş işler için çok çabalamış. Hani çevresi için çabalamış, gezmek için çabalamış, flörtler için, eğlenmek için. Hani böyle nerede boş şey varsa bunu kendisi de söylemiş olabilir. Hani yapıyorum yapıyorum olmuyor. Ya da işte ben şöyleyim, ben böyleyim gibi. Aslında çok boş şeyler için çaba gösterdiğini söylüyor karşınızdaki insan. Ve siz bu ilişki için gerçekten çaba göstermesini istemişsiniz. Ama bir çocuk gibi sürekli takılıp düşmüş gibi. Yani bu çabayı yeteri kadar size gösterememiş olarak gözüküyor. Ve burada hayatını her ne kadar geziyorum, ediyorum gibi göstermeye çalışsa da. Çünkü bakın bu kişi bunu yapmaya çalışmış. Hani dışarıdan zaten eğlenmeyi, gezmeyi seven bir kişilik olarak gözüküyor karşınızdaki insan. Ama şu anda diyor ki ben diyor gerçekten yaptığım şeyden tat alamıyorum. Mutlu değilim, mutlu olamıyorum ve çok kötüyüm diyor. Bakın sizden bir anda çekip gitmiş, bir anda sizi köşeye atmış, aranızdaki durumu terse çevirmiş durumda. Siz gerçekten bu ilişki için çabalarken, emek gösterirken ya da çabaladığınızı düşünürken karşınızdaki insan gerçekten onun bunun lafıyla gerçekten de etkilenmiş hani ve size karşı tavır almış ya da hayatına öyle odaklanmış ki yani siz yokmuşsunuz gibi gerçekten sizi geride bıraktığını söylüyor. Burada diyor ki şu anda çok sıkıntı içinde, çok yaralı. Bakın çok düşük bir enerjide ve kendini kötü hissettiğini söylüyor.
Diyor ki ben şu anda ne yapsam da ona bir adım atsam dediği bir evrede gözüküyor aklınızdaki insan. Ama bakın karakteri burada. Burada kılıç, yani hava elementlerinde gelmiş olmak zorunda değil ama karakter olarak şu andaki ruh halini verdiği için hala değişmemiş. Yani bu kişi istiyor ki ben şu anda kötüyüm, sana çok ihtiyacım var, sen bana iyi geliyordun ve ben diyor yaptığım şeylerden mutlu olmadım, bana bu iyi gelmedi ama diyor aramızı da öyle bir şekilde ayrılığa getirdim ki seni sarstım ki hani bir anda çektim ve gitmiş. Gerçekten bu kişinin hayatında hiç umursamadığını görmüşsünüz, başkalarıyla takıldığını görmüşsünüz, gününü gün ettiğini görmüşsünüz. İşte bunu düşünürken şimdi bu kişi diyor ki ben diyor karakterimden de ödün vermek istemiyorum. Yani yapacağımı yine yapayım da onu nasıl kendimi ikna edeyim? Ha, burada yapmak istediği şey de gezmek, tozmak, özgürlük, arkadaşları. Yani diyor ki bana karışma, beni kısıtlama, beni bunaltma, hayatıma müdahale etme. Hani ben senin yanında rahat olamıyorum. Çünkü sen diyor beni çok sıkıyorsun diyor. Bakın belki de sıkmıyorsunuz ama o öyle hissediyor. Burada. Bakın sizi tekrardan elde etme isteği gelmiş burada. Elde etmek istiyor, sizi kazanmak istiyor. Ve bunun için bakın bir şeyler yapmaya başlamış. Dikkatinizi çekmek için bir şeyler yapabilir. Şu da var. Gerçekten bu kişi için tek çabalayan kişi sizmişsiniz ama hakkıyla. Yani gerçekten samimiyetle ve sizi gerçekten bakın çok bir hayal kırıklığına uğratmış. Siz bu kişiden dolayı çok yıpranmışsınız. Psikolojiniz çok düşük. Blokeleriniz oluşmuş. Bakın bu konuda ben tedaviler veriyorum. Hem ilişki danışmanlıkları, hem blokeleriniz, travmalarınız, hasarlarınız, enerji tıkanıklıklarınız, bunları bizler açıyoruz. Çok da güzel yerlere getirdiğim insanlar oldu. Ne mutlu. Burada şimdi enerji düşüklüğünüzü toparlamanız lazım. Çünkü artık tükenme noktasına gelmişsiniz. Ne tadı alabiliyorsunuz, ne hayatınızdan memnunsunuz. Yani içinize bir şey oturmuş kalkmıyor. Çünkü gerçekten artık ayağa kalkacak bile hal bırakmamış bu kişi de. Sürekli sizi yaralamış laflarıyla, sözleriyle, hatalarıyla. Hani kendinizi toparlayacak bir şey göremiyorsunuz. Bu ilişkide çok fazla enerjiniz, sabrınız tükenmiş durumda. Açıkçası şimdi karşınızdaki insan tedbirli olmaya çalışıyor. Çünkü şimdi size karşı bir adım atacak ya, hesap kitap yaparak adım atıyor. Detaylı bir şekilde düşünüyor. Kuruntuları var. Ama hani Sizin de tavrınızı ve tutumunuzu biliyor ya, siz de zeki bir insansınız. Ona göre davranmak istiyor. Ama gerçekten size ulaşmak, sizinle tekrardan konuşmak ve akıl yürütme noktasında ani ve beklemedik bir şekilde size gelebilir. Ama bakın şimdi şöyle bir şey var. Bu size gelmek istiyor, okey. Tekrar seni elde etmek istiyor. Çünkü bakın hayatındaki o takıldığı insanlar ya da çevresindeki insanlar şey gibi düşün. Hani sıkılmış, çok basit, ulaşabilir görüyor ya. Şimdi gözü aklı sende. Çünkü sana artık ulaşamadığı için. Bu yüzden kendini ortaya koymuş, geleceğini söylüyor. Bakın ama burada yine bir değişim var. Şunu demek istiyorum, yani size gelirken dikkatli olun. Çünkü bu kişi şımarık bir kişilik. Hemen yüz verdiğin anda ne yapar biliyor musun? Ani bir şekilde gider, o takıldığı sosyal hayata gider, kafa dağıtır. Ve sen de böyle üzülürsün demek istiyor. Bırak çabalasın, bir şeyler yapsın. Yüz verme demek istiyor. Çünkü bu kişi biraz öyle bir şımarık bir kişiliği var. Yani karakter olarak da. Oysa bakın burada şimdi kupa üçlüsünde çevresindeki insanların iyi olmadığını söyler. Yani kendini ilgi alakalı o herkesten aldığı yakınlık hissetse de aslında çevresinde iyi insanlar yok. Ona hep sıkıntı veriyor. Hayatını kargaşaya ve kötü bir enerjiye götürüyor ama o onun farkında değil. Bakın işte burada aynı zamanda zafer kartı sizi daha önce elde ettiğini hissettiği için de böyle bir şey olmuş. Hani bu kişi çabalamayı seven bir kişi aslında. Zoru seven bir kişi. Hırslı da bir kişi var. Şimdi sizi elde etmiş gibi hissetmiş. Sizi elde etmiş gibi hissettiği için ne oluyor? Ya ben bunu zaten kazandım. Bak ben hatta bunun şeyini de yapmış olabilir size karşı. Hani o hissiyatı hissetmiş. Ya o benim için zaten bir şeyler yapıyor. Çok da yaralı, beni sevdi, beni üzdü. Yani üzüldü benim hakkımda. Ben zaten onu elde etmişim. Hani bunun bir de sevinci bir şeyi olmuş. Bakın aslında sizi bu kişi çok beğeniyormuş. Yani dışarıdan bakıldığında aa ben böyle bir kişiyi elde ettim havasına bile girmiş yani. Bunu hissettirmişsiniz olarak gözüküyor. Yani ego var. Gösteriş var. Paraya düşkünlük var. Hani birçok şey var da her şey kartlara sığmıyor gerçekten. Bunlar sadece bir objedir. Unutmayın. İkilem var. Karakter olarak çok iniş çıkışlı. Ama bakın bu karakteri yani sizlik bir problem değil.
Çok da böyle karakteri şey böyle ya, duygusal bir yanı da var ama çok inişli çıkışlı dediğim gibi. Ama şöyle yani mesela bir şey mahvediyor, tamam mı? Berbat ediyor. Ama o an onu düşünemiyor işte, bakın aklınızdaki insan onu o anda düşünemediğini söylüyor. Burada Başak Burcu'nu vermiş, Aslan Burcu'nu vermiş, İkizler, Yengeç, yine Mars, Koç ve Akrep'ten bahseder. Ama hani bunlara takılmayın çünkü bunlar kartın verdiği enerjidir. Olabilir, olmayabilir. Burada herkese niyet ettiğimiz için her enerji boyutu mutlaka olacaktır. Zaten hava da geldi. Ne kaldı ki geriye? <laughs> Öyle bir şey ama ben yine söyleyeyim dedim. Evet, bugün için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Yorumlar kısmındaki adresten bana ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.